Abi markete gideceğim, bana para ver.
Markete mi gideceksin?
Evet.
Bir de tek başına.
Abi artık ben büyüdüm, beni kısıtlayamazsın.
Demek seni kısıtlıyorum Hira. Tamam. Git. Git. Tek başına git.
Bu köpek sesi mi? Orada köpekler var, çok korkuyorum. Keşke abim olsaydı.
Abicim niye ağlıyorsun? Ben geldim. Ben sana demedim mi tek başına çıkamazsın diye.
Canım abi. Abi bir daha senin sözümden çıkmayacağım.
İyi tamam hadi gel.